beş aylık bir süreçti. beş ayın sonunda kesin teslim vardı ve ben üç tane araç aldım. üç aracıma da birini eşime, birini kayınpedere ve birini de kendime aldım. İsmim Yasin Gök, Çanakkale'de yaşıyorum. Aslen Kahramanmaraşlıyım. Bu devirde araç almak ya da ev almak ya da arsa almak çok kolay değil. Ee, biz Birevim sayesinde çok kısa sürede hayal ettiğimiz araçlara kavuştuk. Her şey o kadar kolay oldu ki tereyağından kıl çeker gibi. Biz araçları belirledik, dosyalar attık. Hemen e, gününde de paralar hesaplara geçti. Bankaların daha hızlı sistem ilerliyor. Para biriktiremeyen e, veya çok az kısmi parası olanlara tavsiyem şu olur. Bence e, ise insanlar bu platformları kullanıp e, istedikleri yere çok daha rahat ulaşabilirler. Çünkü ben e, bunun en canlı örneğiyim. Bundan dolayı emeği geçen Handan Müdürüme, emeği geçen e, Bilge Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Birevim e, bizim arka bahçemiz oldu. Bu süreçte sürekli hangi konuda yardıma ihtiyacımız varsa kesinlikle yardımcı olduklarını ben bu süreçte gördüm. Birevim sayesinde iki adet araç teslimatı aldım. Nisan iki bin yirmi beş tarihinde de üç adet sıfır araç teslimatı aldım. Bayiden aldım ve Temmuz ayında Allah nasip ederse bir teslimat daha alacağız ve toplamda altı adet teslimatı almış olacağız. Birevim iyi ki varsın. Çanakkale Birevim iyi ki varsınız.